Merhaba arkadaşlar. Evet Can, hangisine bineceksin bunlardan bakayım. Seç bakalım bir tane.
Ya çok güzel.
Buna mı bineceksin? Tamam. Oo, bakalım inceleyelim. Hemen bin. Bin, paramızı atalım şimdi. Evet.
Baba ben açacağım payama ben. Ha, şuraya açıyoruz arkadaşlar.
Evet, şuraya atıyoruz arkadaşlar. Oh, müzik başladı.
Ben güzel.
Şimdi makineyi çalıştır şimdi.
Şunu çekeceğim.
Düğmesine bas, makineyi çalıştır. Evet, makine de çalıştı, yaşasın. Vay, çok güzel.
Bu jet ski galiba.
Jet ski, evet, harika.
Evet.
Burada da bir tane polis arabası mı var? Evet Can, çok güzel gidiyorsun Can. Harikasın.
Arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, burada da jet ski gerçekten gidiyor denizin içinde. Topları yakalamaya çalışıyorsun Can. Yakalayabiliyor musun topları? Yakala anneciğim, yakala yakala yakala.
Ben
10 tane yakalamışsın daha Can. Bak şurada yazıyor. 10 tane yakalamışsın. 20 oldu. 20 puanın oldu Can. Harikasın Can. Evet, şu taraftan çekelim. Evet Can, bakın gidiyor arkadaşlar. Çok güzel gidiyor. Evet, kaç puan oldu? 20 puanın var hala. Hala 20 puanın var. Biraz yükselt şu puanını Can. Evet. Yakala yakala topları Can. Yakala topları. Atla. Hop, atladık.
Çok doğru gidiyorum.
Dinozora doğru gidiyor. Dinozor bize 30 puan olduk. 30 puan. Dinozor bize ne yapacak? Ejderha galiba, değil mi? Bir tane ejderha var denizde.
Evet. Evet. Galiba.
Evet. Arabamız da jet ski'miz böyle çalışıyor arkadaşlar. Çok güzel. Evet. Oyunumuz bitmek üzere ama 40 puan olmuş. Harikasın. Harikasın Can. Çok iyi gidiyorsun. Aa, bak burada da aynalar varmış.
Bak kazandım.
Bakalım. Oo, buradan aynadan kendimi görebiliyorum arkadaşlar.
Kazandım. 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 Kazandım.
Kazandım. Oo, evet, bitti oyunumuz. Can indi. Bir hoşça kal yap bakalım. El salla bakalım.
Yapar.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Yapar.
Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Hoşça kalın.
Anne.